Bana kalırsa yine ardınıza bakmadan kaçacaksınız.
Asla. Bu defa öyle olmayacak Vezir Selahaddin. Çünkü bu defa almak istediğim tek şey Mısır değil. Ve almak istediğim şeyi almadan da dönmeyeceğim.
Vezir Selahaddin, Prens Baldwin'le ilgili gönderdiğin haberi Kral Amalrik'le paylaştım.
Balian.
Majesteleri müsaade edin. Prens Baldwin'in tedavisi için başta Hekim Latif olmak üzere bütün doğulu hekimlerin seferber edilmesi gerek.
Almadan geri dönmeyeceğim dediğiniz Hekim Latif mi? Bunun için mi buraya kadar geldiniz? Halil, Latif'e söyleyin hazırlanıp gelsin.
Size söylemiştim. Selahaddin böyle hassas bir meseleyi pazarlık konusu yapmayacak kadar soyludur.
Şimdi karşılığında hiçbir şey beklemeden onu öylece bize mi vereceksin? Üstelik Sultan Nureddin hastayken. Onu sultana göndermek yerine benim oğlum için bize mi vereceksin?
Biz alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamberin izinden yürürüz. Şaşırmayın. Bizim bu yaptığımız onun merhametinin yalnızca bir damlası olabilir.
Vezir Selahaddin, bir mesele daha var. Kontes Mila, onun Kahire'de olduğunu öğrendik. Eğer onu da bize teslim edersen...
Kontes Mila kendisi gelip buraya sığındı. Kendi rızası olmadan onu size teslim etmem. Hekim Latif, ilmin izzetini omuzlarında taşırsın. Hem kılıcın hem şifanın kaynağının bizde, ehli İslam'da olduğunu anlat onlara. Prens Baldwin için elinden geleni yapacağına eminim.